Hallo Freunde, merhaba arkadaşlar, ben Ayçin Hoca. Bu dersimizde size hava durumunu bildiren Almanca cümleleri anlatmak istiyorum. Öncelikle hava Almanca'da das Wetter anlamına geliyor ve biz bugün hava nasıl diye sormak istersek Almanca olarak Wie ist das Wetter heute demeliyiz. Bakalım hava durumunu bildiren cümleler nelermiş? Kar yağıyor, es schneit, yağmur yağıyor, es regnet ya da es ist regnerisch diye de ifade edebiliyoruz. Hava güneşli derken es ist sonnig ya da es scheint diyoruz. Schneit ile scheint'i karıştırmamalıyız arkadaşlar. Genellikle bu ikisi birazcık karıştırılabiliyor. Buz tutuyor derken es friert. Hava sıcak derken es ist heiß. Hava soğuk es ist kalt. Hava güzel es ist schön. Hava kötü es ist schlecht. Hava açık es ist klar. Buz gibi demek için es ist eisig. Sıcak demek için, daha doğrusu ılık da diyebiliriz aslında bunun için. Es ist warm. Güneşli demek için es ist sonnig ya da es scheint. Rüzgarlı demek için es ist windig. Bulutlu es ist bewölkt. Kapalı ya da bunaltıcı bir havadan bahsederken es ist schwül. Rutubetli bir havadan bahsederken es ist feucht diyoruz arkadaşlar. Sisli demek için es ist neblig diye bir cümle kurabiliriz. Peki hava durumunu ifade eden cümleleri gördük. Bugün sıcaklık kaç derece diye bir soru sormak istersek Almanca olarak nasıl yapacağız? Wie viel Grad ist es heute? Wie viel Grad haben wir heute diye sorabiliriz arkadaşlar. Bugün sıcaklık kaç derece diyebilmek için. Buna karşılık da es ist heute nokta nokta Grad über ya da unter null şeklinde bir cevap verebilirsiniz. Bugün sıcaklık sıfırın üstünde ya da sıfırın altında şu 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 derece diyerek cümleyi tamamlayabilirsiniz. Dolu yağıyor anlamında es hagelt ve hava açıyor anlamında da das Wetter klärt sich auf gibi cümleler kurabiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimde sizlere Almanca hava durumunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videonun sonunda bir kez daha dikkatlice izleyip videoda geçen ders notlarını defterinize yazmayı unutmayın lütfen. Ardından da sesli okuma yapmayı mutlaka ihmal etmeyin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.